Evet arkadaşlarım, ikinci bölümde elli birinci sorudan yüzüncü soruya kadar cevaplayacağız. Hemen başlayalım. elli bir. Doktor Metin Bey ailesiyle birlikte özel arabalarıyla tatil için İstanbul'dan Rize'ye giderken Akçaabat girişinde bir trafik kazasına tanık olurlar. Doktor Bey olay yerine intikal ettiğinde yaşam zincirinin ilk halkasında yer alan temel uygulamaları hangi sıraya göre yapmalıdır? A. Koruma, bildirme, kurtarma sırasına göre yapmalıdır değerli arkadaşlarım. elli iki. Aşağıdakilerden hangisi yanığın şiddetini belirleyen ana faktörler arasında değerlendirilmez? D. Yanığın saati ana faktörler arasında değerlendirilmez değerli arkadaşlarım. D şıkkını işaretlememiz gerekirdi. elli üç. Patlamanın şiddetiyle yere düşen bir çalışan bacaklarını hareket ettiremediğini, belinin ağrıdığını söyleyince özel güvenlik görevlileri yaralıyı hangi yöntemle sedyeye koymaya karar vermiştir? C. Karşılıklı durarak kaldırma e, yöntemine karar verilmeleri gerekir değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla C şıkkını işaretlememiz gerekir. elli dört. Tam hava yolu tıkanıklığında hangi uygulama yapılmıştır? A. Hemlik manevrası e, uygulanmıştır arkadaşlarım. A şıkkını işaretlememiz gerekirdi. elli beş. Özel güvenlik görevlisi olduğunuz bir park alanındaki hayvan ısırığı olayına müdahale ederken aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? E. Akrep, yılan sokmalarında zehrin çıkması için yara bölgesi kesilerek kanatılır. Ee, böyle bir e, müdahale yok arkadaşlar. Yapamazsınız. Değerli arkadaşlarım, dolayısıyla E şıkkını işaretlememiz gerekirdi. elli altı. Isı yanıcı özellik gösteren maddeler ve oksijenin bir araya gelmesiyle oluşan yanma reaksiyonunun kontrol dışına çıkmasına ne adı verilir? Elbette yangın adı verilir arkadaşlarım. Doğru seçeneğimiz buydu. Umarım B şıkkını işaretlemişsinizdir. elli yedi. Yangınlarda söndürme maddesi olarak kullanılan su aşağıdaki yangın sınıflarından hangisinde en ideal söndürme yapar? A sınıfı yangınlarda en ideal söndürme yapar. E şıkkını işaretlememiz gerekirdi. elli sekiz. Yangın oluşum aşamaları aşağıdaki şıkların hangisinde doğru sırayla verilmiştir? A. Koku, duman ve alev seçeneğinde doğru sırayla verilmiştir arkadaşlarım. Dolayısıyla A şıkkını işaretlememiz gerekirdi. elli dokuz. İş yerlerinde meydana gelebilecek acil durumlarda yapılacak iş ve işlemlerle bilgilerin ve uygulamaya yönelik eylemlerin yer aldığı plan aşağıdakilerden hangisidir? C. Acil durum planıdır arkadaşlarım. Umarım C şıkkını işaretlemişsinizdir.
altmış. Yangın sebebiyle rahatsızlanan ve yaralanan kişilere ilk müdahaleyi yapan acil durum ekibi aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir? D. İlk yardım ekibi değerli arkadaşlarım. altmış bir. Aşağıdakilerden hangisi yangın bölgesinde karşılaşılabilecek tehlikelerden değildir? A. Sıvılaşma tehlikesi. Böyle bir tehlike yok arkadaşlar. Ee, yangın bölgesinde karşılaşabilecek bir tehlike değildir arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkını işaretlememiz gerekirdi. altmış iki. Kuru kimyevi tozlu portatif yangın söndürücülerin periyodik kontrolü ve bakımı aşağıdaki şıkların hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. altı ayda bir kontrolü, bir yıllık genel bakım, dört yıl sonunda tozunun değiştirilmesi seçeneği doğru olan seçenektir arkadaşlarım. Umarım A şıkkını işaretlemişsinizdir. altmış üç. Aşağıdakilerden hangisi yangın çıkış sebeplerinden biri değildir? D. Duman yangın çıkış sebeplerinden biri değil arkadaşlarım. Dolayısıyla D şıkkını işaretlemeniz gerekirdi. altmış dört. Belirli miktarda alındığında kişinin sinir sistemine etki ederek akli, fiziki ve psikolojik dengesini bozan kişi ve toplum içerisinde ekonomik ve sosyal çöküntü meydana getiren alışkanlık ve bağımlılık yapan kullanılması, bulundurulması, üretilmesi ve satışının kanunlarla yasaklandığı maddelere ne isim verilir? C. Uyuşturucu madde ismi verilir arkadaşlarım. altmış beş. Alışılmış olan bir maddenin alınamaması veya azaltılması halinde ortaya çıkan bir hastalık tablosu bir kriz durumudur. Kişinin dayanılmaz acılar yaşamasıdır. İfadesi aşağıdakilerden hangisini tanımlar? B. Yoksunluk halini tanımlar. Umarım B şıkkını işaretlemişsinizdir arkadaşlarım. altmış altı. Aşağıdakilerden hangisi iletişimin temel öğelerinden biri değildir? Mesafe, uzaklık iletişimin temel öğelerinden biri değildir arkadaşlarım. Dolayısıyla C şıkkını işaretlememiz gerekirdi. altmış yedi. Kişinin kendisini herkesten ayrı tutarak her konuda öne çıkmak istemesi, diğerlerinden kendini daha önemli olduğunu vurgulayıp ilgiyi, alakayı sürekli üstünde tutmaya çalışması iletişimin önündeki engellerden hangisine girer? Ben merkezcilik, egoizme girer arkadaşlarım. Dolayısıyla A şıkkını işaretlememiz gerekirdi. altmış sekiz. Bir özel güvenlik görevlisinin yüz yüze vur, yüz yüze kurduğu iletişimde aşağıdaki durumlardan hangisi yüz yüze iletişimin unsurlarından değildir? E. Görüntü bu unsurlardan biri değildir değerli arkadaşlarım. altmış dokuz. Sosyal psikologların uzun yıllar yaptıkları çok sayıda araştırmanın sonucuna göre insanların birbirleriyle yüz yüze kurdukları ilişkilerde sözsüz mesajların etkisi yüzde doksan oranındadır. Sözsüz mesajlar, jestler, göz ve baş hareketleri, beden duruşu, yüz ifadeleri, mesafe, temas gibi öğeler nokta nokta ile ifade edilir. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Beden dili gelmelidir arkadaşlarım. Umarım A şıkkını işaretlemişsinizdir.
yetmiş. Halk arasındaki karşılığı dengine getirip mosmor etmek olan dinleme türüne karşılık gelen dinleyiciler genellikle konuşma esnasında konuşmacının kelimelerini dikkatlice dinleyerek özellikle bahsetmediği noktaları tespit eder. Zihinlerinde daha önceden hazırlanmış planları olan bu tür dinleyiciler sinsice bir çaba içerisinde konuşmacıyı zor duruma düşürmeye çalışırlar. Bu tür dinlemeyi genellikle basın mensupları daha fazla yaparlar. Yukarıdaki açıklamaya karşılık gelen dinleme türü aşağıdakilerden hangisidir? D. Tuzak kurucu dinlemedir arkadaşlarım. yetmiş bir. Aşağıdakilerden hangisi bir özel güvenlik görevlisinin öncelikli ve olmazsa olmaz görev anlayışını ifade eden sağlıklı bir ilişki kurmasını ve kaliteli bir hizmet ortaya çıkarmasını sağlayan geliş, geliştirilebilir davranış yöntemlerinden biri değildir? D. Alınganlık gösterme bu yöntemlerden biri değildir arkadaşlarım. Davranış yöntemlerinden biri değildir. Umarım D şıkkını işaretlemişsinizdir. yetmiş iki. İletişim sürecinin temel öğelerinden kaynak alıcı, mesaj, kanal, dönüt ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? B. Alıcı hedef, düşüncelerin kodlanması sözlü, sözsüz veya yazılı olarak hazırlanan sembollerdir. Seçeneği yanlıştı arkadaşlarım. Umarım B şıkkını işaretlemişsinizdir. yetmiş üç. Aşağıdakilerden hangisi iletişimin temel özelliklerinden biri değildir? E. İletişim meydana geldiği ortamdan etkilenmez. Etkilenir arkadaşlarım. E, dolayısıyla E şıkkını işaretlememiz gerekirdi. yetmiş dört. Aşağıdakilerden hangisi stresi önlemek için yapılması gerekenlerden biri değildir? D. Kendini diğer insanlardan küçük görmek stresi engelleyen e, için yapılan bir e, durum değil arkadaşlarım. Dolayısıyla D şıkkını işaretlememiz gerekirdi. yetmiş beş. Empati nedir? Empatinin tanımı C şıkkında belirtilmiş arkadaşlarım. Kişinin karşısındaki kişinin yerine kendini koyarak onun düşünce ve duygularını doğru, doğrularını, duygularını doğru anlamasıdır. C şıkkını işaretlememiz gerekirdi arkadaşlarım. yetmiş altı. Dinleyicinin konuşana anlattığı ile ilgili ilgilendiği, onun sorununu gerçekten hissettiği izlenimini veren dinleme türü aşağıdakilerden hangisidir? B. Aktif dinlemedir arkadaşlarım. yetmiş yedi. Mavi Göl mesire alanında piknik yapan iki grubun arasında çıkan tartışmanın devam ettiği sırada müdahalenin zaruri olmasına rağmen makul sürede yeteri kadar ekip gelemeyeceğini bilen özel güvenlik görevlisi Cemal ne yapmalıdır? E. Yapıcı konuşmalarla tarafları sakinleştirmeye çalışmalıdır. Değerli arkadaşlarım, E şıkkını işaretlememiz gerekirdi. yetmiş sekiz. Aşağıdakilerden hangisi topluluklarda paniğe sebep olabilir? C. Topluluk içerisindeki iletişim eksikliği paniğe sebep olabilir değerli arkadaşlarım. yetmiş dokuz. Aşağıdakilerden hangisi çatışma sebeplerinden biri değildir? <clears throat> İletişimin arttırılması çatışma sebeplerinden biri değildir. A şıkkını işaretlememiz gerekirdi. seksen. Özel güvenlik görevlisi Kemal A V M girişinde görev yaparken güvenlik kontrol kapısından geçmesi için uyarıda bulunduğu kişinin fiziki saldırısına uğrar ve cop kullanmak zorunda kalır. Kemal'in copla şahsın vücudunun hangi bölgesine vurması doğru olmaz? C. Boyun bölgesi. Boyun bölgesi, bölgesine vurmamak gerekir arkadaşlarım. Dolayısıyla C şıkkını işaretlememiz gerekirdi. seksen bir. Aşağıda verilen grup ve kalabalık eşleşmelerinden hangisi yanlıştır? C. Takım taraftarları grup eşleştirmesi yanlış. C şıkkını işaretlememiz gerekirdi. seksen iki. Üniversitede saldırgan bir öğrenci topluluğu mevcuttur ve genel kolluk çağrılmamıştır. Bu kalabalığı bölmek ve yanlara doğru dağıtmak isteyen üniversite görevli özel güvenlik görevlileri hangi düzende hareket etmelidir? B. Kama düzeninde hareket etmelidir değerli arkadaşlarım. seksen üç. Yasa dışı kalabalığa karşı göz yaşartıcı gaz kullanmak durumunda kalan güvenlik görevlisinin hareket tarzıyla alakalı aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? E. Kapalı mekanlarda dozajı yüksek göz yaşartıcı mühimmat kullanılmalıdır. Yanlış olan seçenektir değerli arkadaşlarım. seksen dört. Aşağıdakilerden hangisi yasal olmayan toplumsal olaylarda en sık rastlanan eylem biçimleri arasında değildir? Rehin alma en sık e, rastlanan eylem biçimi değildir. Dolayısıyla E şıkkını işaretlemeliydik. seksen beş. Tiyatro salonundaki oyunu izlemekte olan seyircilerin oluşturduğu kalabalık türü aşağıdakilerden hangisidir? C. Organize pasif kalabalıktır arkadaşlar. Umarım C şıkkını işaretlemişsinizdir. seksen altı. Aşağıdakilerden hangisi grup içerisindeki liderin grup üyelerini etkilemek ve yönlendirmek için kullandığı usullerden biri değildir? C. Grup üyeleriyle iletişimi kesme e, seçeneğini seçmemiz gerekirdi değerli arkadaşlarım. seksen yedi. Tarım Bakanlığı'ndan görev yapan Ö G G Kemal Bakanlık binası önünde bir konuyu protesto etmek üzere toplanmış bir çiftçi kitlesiyle karşı karşıyadır. Kemal'in bu çiftçi kitlesiyle ilgili aşağıdaki bilgilerinden hangisi yanlıştır? B. Grupta duygusal hareket etme görülmez e, seçeneğini işaretlemeliydik arkadaşlar. seksen sekiz. Aşağıdakilerden hangisi suikastların temel nedenleri olan kişisel nedenlerden değildir? E. Duygulu ve hassas olma bu nedenlerden değildir arkadaşlarım. E şıkkını işaretlememiz gerekirdi. seksen dokuz. Güzergah üzerinde olası tehlikeli bölgeler ile varış noktasındaki mevcut durum şartlar nasıl değerlendirilir? A. Öncü istihbarat çalışması ile değerlendirilir değerli arkadaşlarım. doksan. Toplumda kargaşa çıkarmak ve devletin yabancı devletler karşısında güvenliğini tehlikeye düşürmek amacıyla devlet büyüklerine, siyasi ve askeri, askeri liderlere veya toplumca sevilen kişilere yöneltilen silahlı saldırılara, saldırılara ne denir? B. Suikast denir değerli arkadaşlarım.
doksan bir. Hangi kapsamda özel koruma hizmeti verilmez? E. Avrupa Birliği hukuku kapsamında koruma hizmeti verilmez. Bu şıkkı işaretlemeliydik. doksan iki. Aşağıdakilerden hangisi temel koruma prensiplerinden değildir? C. Koruma faaliyetlerinde her türlü olay karşısında tereddüt edilmeden doğrudan silah kullanılmalıdır. Koruma prensiplerinden değildir. Dolayısıyla C şıkkını işaretlemeliydik. doksan üç. Aşağıdakilerden hangisi yakın koruma personeli arasında yer almaz? E. Çevre düzenini koruma, e, koruma personeli, personeli arasında yer almaz değerli arkadaşlarım. doksan dört. Aşağıdakilerden hangisi V I P, e, V I P'nin önemli kişi yani araca binmesi esnasında alınacak pozisyon için yanlıştır? V I P otosürücüsü V I P'nin kapısını açmalıdır. Yanlış. Kapıyı koruma açar arkadaşlar. E, sürücü araçta olmalıdır. Doğru seçenek D şıkkıydı. doksan beş. Çoklu koruma organizasyonunda ekip amirinin görevi nedir? A. Tüm koruma organizasyonundan sorumludur e, ekip amiri. Dolayısıyla A şıkkını işaretlemeliydik. doksan altı. Yakın koruma görevi ifa eden özel güvenlik görevlilerinin standart yürüyüş düzenleri vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu yürüyüş düzenlerinden değildir? D. yedi kişiyle koruma, serpme bu yürüyüş düzenlerinden değildir arkadaşlarım. doksan yedi. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Özel güvenlik görevlisi genel kolluğun olmadığı yerde genel kolluğun idari ve adli bütün yetkilerini kullanabilir. Yanlış, kullanamaz arkadaşlar. A şıkkını işaretlemeliydik. doksan sekiz. Özel güvenlik görevlileri ve yöneticileri görev alanları içinde genel güvenliğin ve kamu düzeninin bozulduğu hallerde durumu derhal nokta nokta bildirilmelidir. Cümlesindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? D. Genel kolluğa seçeneği gelmelidir. Sevgili arkadaşlarım, D şıkkını işaretlemeliydik. doksan dokuz. Suçun önlenmesi ve işlenmesi, işlenmiş suçun aydınlatılmasında genel kolluk ile özel güvenlik arasındaki iletişimin şekli ve sürecini en verimli kılan uygulama hangisidir? Bildiğiniz üzere kanun uygulamasıdır arkadaşlarım. Umarım E şıkkını işaretlemişsinizdir. Yüzüncü ve sonuncu soru arkadaşlar. Özel güvenlik bir. Özel güvenlik iki. Polis üç. Sahil güvenlik dört. Gümrük muhafaza. Yukarıdakilerden hangileri genel kolluktur? D şıkkında belirtilmiş iki ve üçüncü şıklar yani polis ve sahil güvenlik genel kolluktur değerli arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, silahsız sınav sorularını burada bitti. Bu videonun e, açıklamasına silah sorularının linkini bırakıyorum. Oradan silah sorularını çözmeye devam edebilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenin. İletişim ve e, teklifleriniz için info at o g g merkezi nokta com e-posta adresimize mail atabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.